Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Aynı evde oturan Akın ve Necati evlerinden farklı zamanlarda yola çıkıp aynı yolu kullanıp sabit hızlarla yürüyerek halı sahaya gitmişlerdir. Akın evden on sekizde çıkıp on dokuzda halı sahaya ulaşmış, Necati ise evden on sekiz yirmide çıkıp on sekiz ellide halı sahaya ulaşmıştır. Akın halı sahaya yürürken saat on sekiz kırkta arkadaşı ile yolda karşılaşmış, on dakika sohbet etmiş ve daha sonra yoluna devam etmiştir. Buna göre Akın ve Necati saat kaçta karşılaşmışlardır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Necati on sekiz yirmide çıkıp on sekiz ellide varıyor. Arada yarım saatlik süre olduğu için Necati'nin bu yolu otuz dakikada aldığını söyleyebiliriz. Akın ise on sekizde çıkıp on dokuzda varıyor. Yani altmış dakika gidiyor ama on dakikasını arkadaşlarıyla sohbette kaybettiği için aslında bu yolu altmış eksi ondan elli dakikada aldığını söyleyebiliriz. Demek ki Akın da bu yolu elli dakikada almış oluyor. Aslında elli ve otuzun ortak katından aradaki yolu yüz elli birim gibi düşünürsek Necati'nin dakikadaki hızının yüz elli bölü otuzdan beş birim olduğunu, e, Akın'ın dakikadaki hızının ise yüz elli bölü elliden üç birim olduğunu söyleyebiliriz. Yani yolumuz yüz elli birimlik yol olsun. Necati bir dakikada bu yolun beş birimini, Akın ise bir dakikada bu yolun üç birimini alıyormuş gibi düşünebiliriz. Hareket noktamız saat on sekiz. Şöyle belirleyelim arkadaşlar. Gideceğimiz yer burası olsun. Tam on sekizdeyken Akın yola çıkmış oluyor. Akın dakikada üç birim gidiyordu. on sekizden on sekiz yirmiye bir kere gelelim. Çünkü Necati on sekiz yirmide harekete geçecek. Akın yirmi dakikada yirmi kere üçten altmış birim yol alacaktır arkadaşlar. Şuranın altmış birim olduğunu söyleyebiliriz. Tam bu anda Necati yola çıkacak. Aslında aralarındaki mesafe şu anda altmış birim. Akın'ın hızının dakikada üç olduğunu, Necati'nin hızının dakikada ne olduğunu biliyoruz? beş. Aslında bakın bu üç ile gidecek, bu beş ile gidecek. Aralarındaki mesafe altmış. Necati Akın'a dakikada beş eksi üçten kaç yaklaşacak? iki. Aradaki mesafe altmış olduğu için bir dakikada iki yaklaşıyorsa kaç dakikada altmış yaklaşır diye düşündüğümüzde altmış bölü ikiden geçmesi gereken sürenin otuz dakika olduğunu görüyoruz. Yani aslında normalde tam on sekiz yirmide Akın yürümeye devam etse, Necati de buradan yola çıksa altmış bölü ikiden otuz dakika sonra Necati Akın'ın yanına gelmiş olur. Yani saat on sekiz yirmi idi, yarım saat daha geçer ve saat kaç olur? on sekiz elli olur. Ama tam saat on sekiz kırkta Akın arkadaşını görüyor. Dolayısıyla biz on sekiz yirmiden bir de on sekiz kırka gelelim. Yani on sekiz elliye varamıyoruz. Bir yirmi dakika daha geçmiş olacak arkadaşlar. yirmi dakikada Akın yirmi kere üçten altmış birim daha yol alacak. Yani toplamda aldığı yol yüz yirmi birime çıkacak arkadaşlar. Bu durumda Necati de ilerledi. yirmi dakikada o yol aldı. yirmi kere beşten Necati'nin aldığı yolunda yüz birimlik yol olduğunu söyleyebiliriz. Aralarında ne kadar mesafe kaldı? yüz yirmi eksi yüzden aslında yirmi birimlik bir mesafe kaldı. Çünkü on sekiz kırkta Akın burada beklemeye başladı. Ama Necati tam bu andan itibaren yürümeye devam edecek. Aralarında yirmi birimlik mesafe kalmışken artık Necati tek başına, yani Necati yürümeye devam eden tek kişi Necati. Akın burada arkadaşıyla bekliyor. O zaman Necati'nin kapatması gereken mesafe artık kaç birim? yirmi birim. Ama Necati normalde Akın'a dakikada iki birim yaklaşırken artık bu dakikadan sonra Akın beklediği için Necati Akın'a kendi hızıyla yani dakikada beş birim yaklaşmış olacak. Necati'nin kapatması gereken mesafe yirmi birim.
Dakikada Akın'a beş yaklaşıyor. O zaman bu dakikadan itibaren yirmi bölü beşten dört dakika sonra Necati Akın'ın yanına ne yapmış olur? Gelmiş olur. Zaten biz saat on sekiz kırka gelmiştik arkadaşlar. on sekiz kırkın üstüne dört dakika daha geçerse on sekiz kırk dörtte Necati de Akın'ın bulunduğu yere gelmiş, toplamda yüz yirmi birim yol almış olur ve karşılaştıkları saatte on sekiz kırk dört olarak bulunacaktır. Arkadaşlar umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Bence güzel sınav ayarında bir soru.